Mustafa Kemal'le Yüz Gün, Nezihe Araz. Ön söz. Latife Hanım. Aslında doğru olan Latife Hanımefendi demektir ama daha ilk günlerden başlayarak toplum onu Latife Hanım diye çağırdığı için biz de bu geleneğe uyarak ondan Latife Hanım diye söz edeceğiz. Ayazpaşa'daki baba evinde üst katı alt kata bağlayan o görkemli merdivenin başında Latife Hanım ve onu ziyarete gelmiş genç bir kız duruyordu. Kırmızı halı kaplı merdivenin en üst basamağında oymalı trabzan başını tutmuş olan ev sahibi yorgun, hüzünlü, düşünceli genç misafiriyle vedalaşıyor ve bu hanım büyük bir içtenlikle ve saygıyla Latife Hanım'ın elini öpüyor. Hanımefendi nedense bu eli uzun bir süre bırakmıyor ve sonra "Beni mutlu ettin, teşekkür ederim. İyi ki geldin" diyordu. Rica ederim efendim. Asıl ben size teşekkürler borçluyum. Yarın Ankara'ya gidiyorum. Bana bir emriniz olabilir mi Ankara'da efendim? Latife Hanım'ı bu soru uzun uzun düşündürüyor. Herhangi bir cevap vermeden genç kızın gözlerine, gözlerinden daha da o sıcak yüreğine bakıyor. Dipten ve derinden dikkatle, "Ankara'ya öyle mi? Kim bilir ne kadar değişti koca Ankara? O şehri öyle merak ediyorum ki" diyor. Evet, demek bana bir istediğin var mı diyorsun? Pekala, işte sana bir sır, daha doğrusu bir emanet. Yıllardan beri gerçekleştirmek istediğim bir şey vardı. Cesaret edip kimseye söyleyemediğim. Emredin efendim, ben size hizmete hazırım biliyorsunuz. İkisi de çok heyecanlıydı nedense. Latife Hanım gülümsemeye çalışıyordu. Estağfurullah, sadece bir rica. Ankara'da bir çiçekçiden bir tek kırmızı gül al lütfen. Ama bir tek. Onu Anıtkabir'e götür ve Mustafa Kemal'in mübarek kabrinde yere bırak. Ayak ucuna. Kimden geldiğini o anlar. Ama sen yine de bunu Latife gönderdi diye söyle. Bu iyiliği bana yapabilir misin? Nasıl yapmam? Elbette, elbette efendim, emredersiniz. Hayır, gerçekten rica ediyorum, lütfen. O sabah saatlerin henüz dokuzu gösterdiği bir sırada bu genç hanım Anıtkabir merdivenlerine çıkıyordu usul usul. Elinde taze ve kıpkırmızı bir gülle. Heyecanlı olduğu, hatta biraz da korktuğu, elindekini kimseye göstermek istemediği, arkadan bakıldığı zaman bile ürkek yürüyüşünden belli oluyordu. Merdivenleri çıktığında alanda yoğun bir resmi kalabalık görmüş, o sebepsiz korkusu biraz daha artmıştı. Kalabalığın içinden zorla geçen görevliler içeriye gelen çelenkleri taşıyordu. Onlar işini bitirirken koyu renk elbiseler içinde resmi ziyaretçiler giriş kapısından akarcasına giriyordu. Büyük bir sessizlik içinde.
Genç kız bir an sebebi çok da belli olmayan bir paniğe kaptırdı kendini ve "Eyvah, beni dünyada içeri almazlar" diye düşündü üzülerek. Durdu, sezdirmeden sağa sola bakındı, yüksek rütbeli bir subay gördü yanı başında. Genç kıza heyecanını anlayan bir ifadeyle bakıyordu. İçgüdüleri farkında olmadan onu kalabalığın içine ittiriverdi. Yüksek rütbeli subay şimdi onunla birlikteydi. Subaya "İçeride kim var efendim?" diye sorduğu zaman kendi sesinden bile ürktü genç kız. Ama subay hala ona gülümsüyordu. Usulca fısıldadı. "Devlet başkanımız." Subay bunu haber verdikten sonra aceleyle yürüdü. Kalabalık genç kızı içeri itmeye devam etti. Nedense geri dönmeyi düşünüyor ama artık bunun imkansız olduğunu da biliyordu. O anda yanında, ta yanı başında Latife Hanım'ın hüzünlü sesini duydu. Lütfen, lütfen. Bu sesle bir anda sebepsiz korkusu bitmişti kızın. "Tabii efendim" diye fısıldadı. Güçlü güçlü. "Size söz verdim. Beni kimse yolumdan çevirmeyecek" diye de bağladı düşüncesini. Başını dikleştirdi, yürüdü. Protokol kalabalığı içinde birlikte Atatürk'e en yakın olan noktaya kadar gelebildi. Dünyanın en doğal işini yapıyormuş gibi herkesten ayrıldı, elindeki gülü Atatürk'ün huzuruna bıraktı. "Bunu size Latife Hanım gönderdi efendim" dedi. Sonra geri geri çekilen genç kız kalabalığın içine karıştı. Kimse ona engel olmamıştı. Saygı duruşu tamamlanıp devlet başkanı ve ardındakiler dışarı çıkmaya başlayınca o da bir rüyanın sonuna ulaşmış gibi kalabalığı izledi. O gece kaldığı otel odasındaki yatakta dönenip duruyor, uyuyamıyordu. Bir ara doğruldu, ışığı açtı, saatine baktı ve hayretle "Dört, daha çok erken ama" dedi. Şimdi yatakta oturuyordu. Dizlerini karnına doğru çekip başını dizlerine dayadı. Kollarıyla dizlerini sardı ve içinden konuştu usul usul. Acaba sana ne yaptılar Kırmızı Gül? Yüzlerce çelenk geldi üstüne. Ezilip kaldın mı? Yoksa biri seni fırlatıp attı mı? Atabildi mi? Atamız seni kabul etti mi Kırmızı Gül? Belli ki sen ona bir mesaj getirmiştin. O yalnız, mutsuz, pişman kadından. Yoksa benimle seni ne diye Anıtkabir'e yollayacaktı? Uzun uzun düşündükten sonra bir karara varmıştı. En iyisi yarın gider ona bakarım dedi. Görmeden olmaz. Görür, ne olduğunu anlar, haberi öyle götürürüm Latife hanımefendiye.
Yastıklarını düzeltti. Artık kaygısı bitmişti. Bunu neden düşünemedim diye sordu kendine ve iyi oldu. Hadi bakalım artık biraz uyuyalım diye başını iki yastığın arasına sıkıştırdı. İçinden bir ses durmadan yineliyordu. Kırmızı gül, bir tek kırmızı gül, bir tek ama anlamlı, görkemli, sıcak. Gülümsedi ve uyudu. Anıtkabir'den içeri girerken yine sabahın erken bir saatiydi. Hemen hiç kimse yoktu ortalıkta. Kapının önünde bir gün önce gelen bütün çelenkler sıra sıra dizilmiş, açıkta duruyordu. Genç kadın eşikte bir an durdu, çelenklere baktı. Anıtkabir'de gece içeride çiçek bırakmadıklarını, hepsini açık havaya çıkardıklarını bilmiyordu. İçini çekti. Koca çelenkleri bile dışarı çıkarmışlarsa diye düşündü. Bir tek kırmızı gül. Ne oldu kim bilir. Hızlı hızlı yürüdü, içeri girdi. Bir gün önceki yere kadar gitti. Kırmızı gül konduğu yerde aynı güzellikte taze, capcanlı duruyordu. Genç kadın gözlerinden akan tane tane yaşlarla "Teşekkür ederim atam" dedi. "Çok teşekkür ederim, çok. Onu kabul ettin demek ki." Eliyle gözünden akan yaşı sildi. Artık İstanbul'a götürecek güzel bir haberi olduğunu biliyordu. Bu genç hanımın adı Jale Tulgay'dı. İşte en çok bu zarif ve anlamlı olay sebep oldu bu kitabın yazılmasına.